Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün siyerimizin 6. bölümünü anlatacağım. Muhammed dedesinin yanında. Muhammed ile Ümmü Eymen, Amine anneyi Ebva'daki mezarında bırakıp gözyaşları içinde yeniden yola koyuldular. Uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra Mekke'ye vardılar. Amine annenin ölüm haberi Mekke'de yankılandı. Herkes çok üzülmüştü. Muhammed bundan böyle hem babasız hem de annesizdi. Yaşlı dedesi ona sımsıkı sarıldı. Babadan yetim, anneden öksüz kalan bu güzel yavruya artık o bakacaktı. Muhammed'in dedesi uzun boylu, parlak yüzlüydü. Çok cömertti. Herkese iyilik yapardı. Fakirlere yiyecek dağıtır, herkesi doyururdu. Dağda yaşayan aç hayvanları bile düşünür, onlara yiyecek götürürdü. Bundan böyle Muhammed'in annesi, babası, her şeyi dedesiydi. Dedesi Muhammed'i yanına almadan hiçbir yere gitmiyordu. Gül kokulu, güzel huylu yavrudan bir an olsun ayrılamıyordu. Muhammed 6 yaşında olmasına rağmen çok olgun bir çocuktu. Akrabalarına yük olmamaya gayret ediyor, onları üzmemek için elinden geleni yapıyordu. Bunu fark eden halaları, amcaları onunla daha çok ilgilendiler. En küçük halası Safiye ile en küçük amcası Hamza ona arkadaş oldular. Allah Muhammed'in bu terbiyesini, ahlakını çok beğendiği için dedesinin ve akrabalarının büyük, güçlü sevgisini hediye etmişti. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda devamını anlatacağım. Görüşmek üzere, hoşçakalın.